Bir dakika, şöyle bir tekrar başlayabilir miyiz? Tamam. Pardon. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hacı Bataş 12, 4. kat daire 20. İki tane de 3+1 var.
Terör olaylarında evleri zarar gören, yıkılan vatandaşlarımıza devletimiz tarafından yapılan konutlar bildiğiniz üzere bakanlığımız üzerinden teslimi hak sahiplerine yapılmaktadır. Valiliğimiz il hıfzıssıhha kararları gereği koronavirüs salgınının önlenmesi amacıyla vatandaşlarımızın sağlığı düşünülerek bu kuraya vatandaşlarımızı dahil edemedik. Bu pandemi sürecinde gerçekleştirmiş olduğumuz üçüncü kuramız.